Merhaba sevgili anne ve babalar. Yeni doğanlarda ve bebeklerde en sık karşılaşılan ve günlük pratiğimizde bize en sık sorulan sorulardan biri de burun tıkanıklığıdır. Araştırmalar bebeklerin yalnızca nezle ve grip sebebiyle bile yılda 7-8 kez burun tıkanıklığı sorunu yaşadığını göstermektedir. Burnu tıkanan, nefes almakta zorlanan, huzursuz, yeterli beslenemeyen, uyuyamayan ve sürekli ağlayan bir bebek aileyi telaşlandırır. Burnu tıkalı olan bebek ağızdan nefes alır ve boğazı kurur. Akciğerlere nemlendirilmeden, ısıtılmadan ve yabancı partiküllerden temizlenmeden solunan hava, öksürüğe ve solunum yolları ile ilgili birçok şikayete neden olur. Solunum için çok önemli bir organ olan burnumuzun soluduğumuz havayı ısıtmak, nemlendirmek, virüs, bakteri ve toz, polen ve benzeri yabancı partiküllerden havayı temizlemek gibi görevleri vardır. Ayrıca burnun bağışıklık sistemini destekleme, konuşma, koku alma, tad alma, orta kulak ve sinüs boşluklarının havalandırılması gibi fonksiyonları da vardır. Burnun tıkalı olması orta kulak iltihabı ve sinüzit riski oluşturduğu bilinmelidir. Yetişkinlerde olduğu gibi bebeklerde ve yeni doğanlarda da burun tıkanıklığının çok sayıda nedeni olabilir. Bu nedenlerin başında nezle, grip ve nem oranının azalmasına bağlı olarak burun içi mukozasının kuruması olmasına rağmen az sonra bahsedeceğim gibi altta yatan daha kompleks sebepler de olabilir. Yeni doğan bebeklerde burun tıkanıklığının bir nedeni de doğumsal anomalilerdir. Burun pasajlarının kemik ve kıkırdaklarının dar olması, burnun girişinin dar olması, doğumsal tümörlerin burnu tıkaması nadir görülen diğer nedenlerdir. Bebekler yaşamın ilk 6 ayında zorunlu olarak burun solunumu yaparlar. Bu nedenle daha iyi beslenmeleri, kaliteli uyumaları ve büyüme gelişmelerinin normal olması için burunlarını sürekli açık tutmak gerekir. Koanal atrezi burnun en sık görünen doğumsal tıkanıklık nedenidir. Genellikle burnun arkasındaki açıklığın kemik veya yumuşak doku perdesiyle kapalı olması şeklinde olur. İki taraflı olduğunda yeni doğanlarda hayatı tehdit edebilir. Bebeğinizde burnundan nefes alamama, burunda tek ya da çift taraflı sürekli akıntı, meme emerken tek veya çift tarafta tıkanma olması durumunda mutlaka doktorunuza başvurun.
Ülkemizde özellikle karasal iklimin yaşandığı iç bölgelerde olmak üzere kış ayları boyunca sürekli ısıtılan ve havalandırılamayan, havası kuruyan yatak odaları hepimizin ancak özellikle bebek ve çocukların burunlarının tıkanmasına, üst solunum yollarının zorlanmasına neden olur. Burnumuzun rahat çalışabilmesi için yatak odası nem oranının %40-60 arası olması gerekir. Çocuğunuzun yatak odasındaki nem oranını bir nem ölçer bulundurarak takip edin ve oran %40'ın altındaysa odayı nemlendirin. Oda havasını kurutmamak, bebeklerin terlemelerini önlemek ve rahat uyumalarını sağlamak için çocuk oda ısısının 19 ila 22 derece arası tutulması ideal olacaktır. Üst solunum yolları enfeksiyonları bahar ve kış aylarında en sık görülen hastalıklardır. Çocuklarda burun tıkanıklığının en sık rastlanan nedenidir. Özellikle kreş, yuva, okul gibi kapalı yerlerde hasta çocukların hapşırması, öksürmesi ve etrafa yayılan partiküllerle hastalıklar salgınlara neden olmaktadır. Bu nedenle hasta çocukların okula gönderilmemesi gerekir. Çocuklar özellikle kreş ve okulun ilk yıllarında mevsim boyunca 8-10 kez hastalanabilirler. Bu hastalıkların %90'ından fazlası viral kökenlidir. Burun açıcı ve ateş düşürücü ilaçlar dışında tedavisi yoktur. Kendiliğinden iyileşir. Viral enfeksiyonlara antibiyotik tedavisi gerekmediğinden verilmemelidir. Her fırsatta vurguladığımız akılcı antibiyotik kullanımı ilkesine uyulmalıdır. Böylece antibiyotik direncinin de önüne geçilmiş olur. Çocuklarda burun tıkanıklığı yapan önemli bir neden de alerjik rinittir. Son yıllarda alerjik hastalıkların sıklığında önemli oranda artış olduğunu görüyoruz. Yapılan son dönem bilimsel yayınlarda çocuklarda alerjik rinit oranı %40 civarında olduğu ifade edilmektedir. Ağaç polenleri, çimen, ev tozu akarları, küf, böcekler, kedi köpek gibi evcil hayvanlar ve hava kirliliği alerjik rinit şikayetlerini tetikler. Alerjik rinit özellikle bahar mevsiminde aşırı hapşırma, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, burun kaşıntısı şikayetlerine neden olarak çocukların yaşam kalitesini olumsuz yönde etkilemektedir. Alerjik riniti olan 2 yaş üstü özellikle kreş ve okula giden çocuklarda burun eti ve geniz eti büyümesi nedeniyle burun tıkanıklığı şikayetleri daha fazla olmaktadır. Gece uyku kaliteleri bozulmuş olan bu çocukların beslenme, okul başarısı ve büyüme gelişmeleri olumsuz yönde etkilenmektedir. 2 yaş üstü özellikle ana sınıfı ve ilkokula giden çocuklarda sinüzit tablosu da burun tıkanıklığı yapan önemli bir hastalık tablosudur.
Bebekte iştahsızlık ya da emerken sık sık memeyi bırakma bir burun tıkanıklığı belirtisi olabilir. Çünkü emme sırasında bebeklerin burunlarından nefes alması gerekmektedir. Ancak burunda tıkanıklık varsa bebek nefes almak için sık sık memeyi bırakabilir ya da iştahsızlık sorunu yaşayabilir. Bebeklerde burun tıkanıklığı durumunda neler yapılabilir? Burun aspiratörleri özellikle yeni doğanlarda burun tıkanıklığı sorununu çözmek için serum fizyolojikle birlikte kullanılabilir. Ancak nefes yoluyla çalışan burun aspiratörünü kullanırken çok kuvvetli çekmemeye ve çok sık kullanmamaya dikkat etmek gerekir. Çünkü güçlü bir çekme hareketiyle bebeğinizin çok hassas olan burun mukozasına zarar verebilir. Tahrişe bağlı yaralar ya da burun kanaması gibi sorunlar yaşamamak için bu bağlamda dikkatli olunmalıdır. Bir tür tuzlu su içeriği barındıran serum fizyolojiyi doktorunuzun önerdiği oranda kullanmanız bebeğinizin burun tıkanıklığını gidererek rahat nefes almasına yardımcı olabilir. Bebeğin burun tıkanıklığı sorunu yaşamaması için odasının nem oranını %40 ila 60 arası tutmanız uygun olur. Odayı sık sık havalandırmanın yanı sıra nem sağlayıcı bir cihaz kullanabilirsiniz. Kış aylarındaysa oda sıcaklığını 20 ila 23 derece arası tutmaya çalışın. Bebeğinizin nefes alırken yaşadığı güçlük nedeniyle sık sık uyanması ve uykusuz kalmasının önüne geçmek için yatağının baş tarafını biraz yükseltmeyi deneyebilirsiniz. Bebeğiniz bu şekilde daha rahat nefes alacaktır. Bebeklerde burun tıkanıklığı dönemlerinde bol sıvı tüketmelerini öneriyoruz. Yeni doğan bebeğinizi daha sık emzirebilir ya da bebeğiniz su içmeye başladıysa daha fazla su verebilirsiniz. Bu sayede bebeğinizin kuruluğa bağlı sorunlarla daha kolay baş edebileceğini göreceksiniz. Bebeğe ılık bir banyo yaptırmak da burun tıkanıklığını çözmek için denenebilir. Ilık banyo sırasında burun içi yumuşar ve biriken mukus daha kolay temizlenir. Bebeklerde burun tıkanıklığı oluşmasını engelleyerek rahat nefes almalarına, daha iyi beslenmelerine, normal uyumalarına ve genel olarak yaşam kalitelerinin yükselmesine katkı sağlayabilirsiniz. Tüm bebeklerimizin ve sizlerin sağlıklı bir yaz geçirmesini dilerim.